Bir kula kendisini bilmesini Rabbi öğretir. Rab öğretmen demektir zaten. Bizim öğreticimiz, öğretmenimiz Rabbimizdir. Allah'a Rabbim diye seslendiğiniz zaman öğretenim diyorsunuz bir bakıma. Bir bakıma da şöyle diyorsunuz: Bana kendimi bilmeyi öğretenim. Enbiya Suresi yüz yediyi hatırlayalım. Biz seni ancak alemler için bir rahmet olarak irsal ettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben. Yani Rabbül Alemin onlara hissederek bilmeyi öğretti. Merhametimizin işareti de sensin. Onlara bizi tanıt, bizi tanıtasın diye merhametimizin işareti olarak da, bir merhamet olarak da seni onlara gönderdik. Dolayısıyla biz de o zaman ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ya göndermeseydin ne yapardık ya Rabbi diyoruz. Hüsrana uğramışlardan olurduk. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.